Ama buradan, ama buradan istemek lazım. Bugün çok isteyeceğiz oğlum. Bugün o sahada çok isteyeceğiz. Oyunu isteyeceğiz, mücadeleyi isteyeceğiz, birlikteliği isteyeceğiz.
Takıma döndüğüm için çok mutluyum. Etimesgut benim evim.
Hocam, maç hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Güzel bir maç olacak. Etimesgut Belediye ilkleri sever. İnşallah Karacabey'e ilk mağlubiyeti burada tattıracağız. Taraftarımıza da hediye edeceğiz inşallah.
Çok teşekkürler, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Takım savunmasını birlikte yapacağız. Hücumu birlikte yapacağız. Her şeyi birlikte yapacağız oğlum. Herkesi istiyorum bugün konuşsun sahada. Herkes olumlu konuşuyor. Enerjisini sonuna kadar olumlu kullanıyor oğlum. Düşmek yok. Yorulmak da yok. Bugün yorulmak yok. Oyundan düşmek yok. Kopmak yok. Ne olursa olsun. O sahada aslanlar gibi dik duracağız. Çıkacağız. Bu maçı da alacağız oğlum. Oyunumuzla alacağız. Kabul ettirdiğimiz oyunumuzla alacağız.
Beyler, gerçekten bu grup çok iyisiniz oğlum. Çok iyisiniz ya. Çok iyisiniz, çok yeteneklisiniz. Karakterlisiniz. Sağ karakteriniz var, kişiliğiniz var. Çıkın oğlum. Öyle, öyle herkesin anlattığı gibi değil, herkesin söylediği gibi değil oğlum. Bir gün öyle açılmaz denilen o çiçekler açar. Olmaz dedikleri olur bu sahada. Yapılamaz, yapamazlar dedikleri yapılır bu sahada. Ama önce şükür, sonra sabır, sonra inanmak gerekir. Yüreğimizle, bileğimizle, inancımızla, gücümüzle, birlikteliğimizle çıkacağız oğlum, göstereceğiz. Haydi!
Onurlu bir varlık olan insanın İslam tarafından tanınan beş temel hakkını, yani can, akıl, inanç, mal ve nesil dokunulmazlığını öne çıkarır.
Hakem kronometresini ayarladı. İlk düdük geldi. Maça Karacabey Belediyespor başladı. Vedat. Kadir Ahmet'e doğru. Kaptırılan top Burak. Burak tek top. Şut. Önünde kaldı ve gol! Maç golle başlıyor henüz yirmi üçüncü saniye. Santra'da kaptırılan top golü getiriyor Etimesgut Belediyespor'a. Oyuncular çok şaşkın. Fatih elini kaldırdı, ne oldu böyle der gibi. Belki de T F F ikinci Lig tarihinin en erken golünü izledik. İşte burada Berk'in şutu. Dönen top Muhammed'in önünde kalıyor. Muhammed topu ağlara gönderiyor. Muhammed Beşir, doksan yedi doğumlu oyuncusu Etimesgut Belediyespor'un. Vedat, Caner. Tek top denemesi. Kaptırılan top. İyi pas. Offside bayrağı kalkmadı. Turan Yılmaz kaleciye geçti. Gol! Neler oluyor neler? Ligdeki namağlup takıma on altı dakikada iki gol atıyor Etimesgut Belediyespor. Turan Yılmaz soğukkanlı kaleciyi geçiyor. Topu ağlara bırakıyor. Dakika on altı, iki sıfır. İşte bu pas. Turan Yılmaz o kadar rahat ki. O kadar rahat ki. iki sıfır öne geçiyor Etimesgut Belediyespor. altmış numaralı formasıyla Turan Yılmaz'ın golü geldi. İşte bu gol iki sıfır üstünlüğe taşıyor takımını Turan Yılmaz. Sezer Özmen araya girdi şimdi Turan Yılmaz önünde boş bir alan var. Turan Yılmaz iki takım oyuncuları da çok yoruldu. Turan Yılmaz iyi pas. Eren Kınalı. Eren Kınalı iki kişi var karşısında. Turan Yılmaz yeniden bindirdi sağ tarafa. Arka direkte Turan Yılmaz. altı.
Belki de son ataklar. Abdullah Balıkçı yükseltti. İsmail. Ve son düdük geliyor.
Çektim hikayeyi. Hikayeyi çektim.
Hadi bir şeyler söyle.
Uğur'cum ne yaptı?
Yeah!
Aa!